Merhaba değerli arkadaşlar, Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi ikinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmasını sizlere sunmaya çalışacağım. Videolarımızdan anında haberdar olabilmek için Akıl Akıldan Üstündür YouTube kanalımıza abone olup ana sayfada yer alan zil resmine tıklamanız gerekiyor. Hazırsanız beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışmamıza başlayalım. Bu hazırlık çalışmamız da yine beş bölümden oluşuyor. Birinci bölümle A bölümüyle hazırlık çalışmamıza başlayalım. A. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Evet, burada yine on tane cümlemiz var. Cümlelerdeki ifadeler doğru ise parantez içine D, yanlış ise Y yazacağız. İlk cümlemizle başlayalım. Kapağı sıkışan kavanozu soğuk suya koyarak daha kolay açabiliriz. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü kapağı sıkışan kavanozu açmak için bizim ne yapmamız gerekiyor? Kavanozu sıcak suya koymamız gerekiyor. Sıcak suya koyduğumuz zaman kapak ne olacaktır? Genleşecektir ve kolayca kavanozun kapağını açabileceğiz. O yüzden birinci ifademiz yanlış. İkinci cümlemiz. Bir doğrultuda giden ve ışığın yolunu belli eden doğrulara ışın denir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Aynı zamanda ışına ışık ışını da denir. Üçüncü cümlemiz. Işık ışınları dalgalar halinde yayılır. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü dalgalar halinde yayılan sesti. Işık dalgalar halinde hiçbir zaman yayılmaz. Doğrusal olarak yayılır. Yani doğrultuda doğrusal olarak yayılır. O yüzden bu ifademiz yanlış. Diğer cümlemiz. Işık kaynağı cisme yaklaşırsa gölge boyu artar. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Diğer cümlemiz. Isı daima sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru akar. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz de doğrudur. Çünkü ısı akışı her zaman sıcaklığı yüksek olan maddeden düşük olan maddeye doğru ne yapar? Hareket eder. Diğer cümlemiz. Madde donma, yoğuşma ve kırağılaşma sırasında dışarıdan ısı alır. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü maddeler donarken ne yaparlar? Çevreye ısı verirler. Aynı zamanda yoğuşma ve kırağılaşmada da ne olur? Madde dışarıya ısı verir. Dışarıdan ısı almaz. O yüzden bu ifade yanlış. Diğer cümlemiz. Elektrik tellerinin yazın uzaması katıların büzüşmesine örnektir.
Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü elektrik tellerinin yazın uzaması maddenin genleşme özelliğindendir. Büzülme özelliğinden değildir. O yüzden bu ifade yanlış. Diğer cümlemiz, ışık kaynağının önüne konulan saydam cisimler gölge oluşturur. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü ışık saydam maddelerin içinden geçip gider. Gölge oluşmaz. Gölgenin oluşabilmesi için ne gerekiyor arkadaşlar? Opak madde gerekiyor. O yüzden bu ifade yanlış. Diğer cümlemiz, gelen ışığın, yansıyan ışığın ve yüzeyin normali aynı düzlemdedir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz de doğrudur. Doğru yanlışta son cümlemiz, düzgün yansıma yapan cisimler parlaktır. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz de doğrudur. Mesela ayna olsun, durgun su olsun, metal kaşık olsun, çelik tencere olsun, yüzeyleri ne yaparlar? Düzgün yansıma yaparlar ve parlak görünürler. Evet, bu cümlemizle beraber doğru yanlış bölümünü bitirmiş olduk. Hemen diğer bölümümüze, B bölümüne geçelim. B bölümü. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız. Kelimelerimiz dağınık yansıma, katı, yarı saydam, kırağılaşma, her tarafında, yoğuşma, saydam, yansıma, buharlaşma, madde miktarına. Evet, yine bu bölümümüzde on tane cümle var. Cümlelerde bazı kısımlar boş bırakıldı. Bu boş bırakılan yere üst taraftaki kelime ve kelime gruplarından uygun olanları ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Hemen birinci cümlemizle başlayalım. Nokta nokta yapan yüzeyler mat görünür. Net bir görüntü oluşmaz. Bu boşluğumuza ne gelecek? Bu boşluğumuza da dağınık yansıma gelecek arkadaşlar. Evet, birinci boşluğumuza dağınık yansıma gelecek. Dağınık yansıma yapan yüzeyler mat görünür, net bir görüntü oluşmaz. İkinci cümlemiz, ışığın bir yüzeye çarparak geldiği ortama geri dönmesine nokta nokta adı verilmektedir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Bu boşluğumuza da yansıma gelecek. Evet, ikinci boşluğumuza yansıma gelecek. Işığın bir yüzeye çarparak geldiği ortama geri dönmesine yansıma adı verilmektedir. Diğer cümlemiz, maddenin belirli bir şekle sahip olduğu hal nokta nokta haldir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da katı gelecek. Maddenin belirli bir şekle olduğu hal katı haldir. Sıvı ve gaz halinde maddenin belirli bir şekli yoktur. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Diğer cümlemiz, nokta nokta olayı her sıcaklıkta gerçekleşir. Evet, bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da buharlaşma gelecek.
Buharlaşma olayı her sıcaklıkta gerçekleşir. Diğer cümlemiz, cam ve hava nokta nokta maddelere örnek olarak verilebilir. Evet, bu maddelere ne diyorduk biz? Saydam maddeler. Evet, bu boşluğumuza ne gelecek? Saydam gelecek. Cam ve hava saydam maddelere örnek olarak verilebilir. Diğer cümlemiz, saf maddelerin erime ve kaynama noktası nokta nokta bağlı değildir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da madde miktarına gelecek. Demek ki saf maddelerin erime ve kaynama noktası madde miktarına bağlı değildir. Yani küçük bir su veya kocaman bir su, ikisi de yüz derecede ne yapar arkadaşlar? Kaynar. Sadece az su daha erken kaynar, çok su ise birazcık uzun sürede kaynar. Yani saf maddelerin erime ve kaynama noktaları madde miktarına bağlı değildir. Sadece ne olur? Süre uzar. Diğer cümlemiz, sisli hava nokta nokta maddeye örnektir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da yarı saydam gelecek. Sisli hava yarı saydam maddeye örnektir. Diğer cümlemiz, gaz halindeki bir maddenin sıvı hale geçmeden katı hale geçmesine nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da kırağılaşma gelecek. Gaz halindeki bir maddenin sıvı hale geçmeden katı hale geçmesine kırağılaşma denir. Hemen diğer cümlemize bakalım. Kış aylarında pencerelerin iç tarafında su damlacıklarının oluşması nokta nokta olayına örnek olarak verilebilir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da yoğuşma gelecek. Kış aylarında pencerelerin iç tarafında su damlacıklarının oluşması yoğuşma olayına örnek verilebilir. Boşluk doldurmada son cümlemiz, buharlaşma sıvının yüzeyinde olurken kaynama sıvının nokta nokta olur. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da her tarafında gelecek. Buharlaşma sıvının yüzeyinde olurken kaynama sıvının her tarafında olur.
Bu cümlemizle beraber boşluk doldurma bölümünü de bitirmiş olduk. Hemen diğer bölümümüze, C bölümüne geçelim. C bölümü. Aşağıdaki açıklamaları uygun kavramlarla eşleştiriniz. Burada on tane açıklamamız var. Bu açıklamaları ne yapacağız? Karşılarındaki uygun kavramlarla eşleştireceğiz. İsterseniz kavramlarımıza bir göz atalım. Büzülme, doğrusal, opak, gelme açısı, genleşme, yansıma açısı, saydam, gölge, dağınık, ısı alışverişi. Buradaki açıklamaları okuyup hangi kavram hangi açıklamayla ilgiliyse ne yapacağız? Onu işaretleyeceğiz. Evet, birinci açıklamamızla başlayalım. Maddelerin ısı etkisiyle hacminin artmasına ne denir? Evet, hacminin artmasına ne diyorduk arkadaşlar? Biz genleşme diyorduk. Evet, buraya ne yapacağız? Genleşmeyi işaretliyoruz. İkinci açıklamamız, maddelerin ısı etkisiyle hacminin azalmasına ne denir? Bu da neydi arkadaşlar? Büzülmeydi. Hemen ne yapıyoruz? Büzülmeyi işaretliyoruz. Diğer açıklamamız, sıcaklıkları farklı olan iki sıvı karıştırıldığında aralarında ne gerçekleşir? Aralarında ne gerçekleşir arkadaşlar? Isı alışverişi gerçekleşir. Burayı işaretliyoruz. Diğer açıklamamız, ışık nasıl yayılır? Işık nasıl yayılıyordu arkadaşlar? Doğrusal olarak yayılıyordu. Hemen doğrusalı işaretliyoruz. Diğer açıklamamız, ışığı geçirmeyen maddelere ne denir? Işığı geçirmeyen maddelere biz ne diyorduk? Opak maddeler diyorduk. Hemen ışığı geçirmeyen maddeler neresiydi? Opak. Hemen opağı işaretliyoruz. Diğer açıklamamız, bir ışık kaynağının önüne ışığı geçirmeyen bir cisim konulduğunda cismin arka tarafında oluşan karanlık bölgeye ne ad verilir? Buna tam gölge deniyordu arkadaşlar. Ama biz buraya ne yaptık? Gölgeyi aldık. Hemen gölgeyi işaretliyoruz. Diğer açıklamamıza bakalım. Işığı geçiren maddelere ne denir? Işığı geçiren maddelere biz ne diyorduk? Saydam maddeler diyorduk. Hemen bakıyoruz. Saydamı işaretliyoruz. Diğer açıklamamız, gelen ışın ile yüzeyin normali arasındaki açıya ne denir? Gelen ışın ile yüzeyin normali arasındaki açıya biz ne diyorduk? Gelme açısı diyorduk ışığın. Hemen ne yapıyoruz? Gelme açısı diyoruz. Diğer açıklamamız, yansıyan ışın ile yüzeyin normali arasındaki açıya ne denir? Buna da yansıma açısı diyorduk. Hemen yansıma açısını buluyoruz. Evet, son açıklamamız, ışık pürüzlü yüzeylerde nasıl yansır? Işık pürüzlü yüzeylerde nasıl yansır arkadaşlar? Tabii ki dağınık yansır.
Evet, böylece ne yapmış olduk? C bölümünü de bitirmiş olduk. Hemen diğer bölümümüze, D bölümüne geçelim. D bölümü. Aşağıdaki tabloda verilen olayları genleşme ve büzülme olarak sınıflandırırız. Evet, burada iki tane bizim olayımız var. Genleşme ve büzülme. Buradaki olayları okuyup bu olaylar, bu durumlar hangisiyle ilgili ise genleşme veya büzülme ne yapacağız? Onun karşısına çarpı işaretimizi koyacağız. Hemen birinci olayla başlayalım. Deodorant şişelerinin sıcakta patlaması. Deodorantların içinde, şişelerin içinde ne vardı arkadaşlar? Gaz vardı. Gazlar ısı aldığında ne oluyordu? Genleşme özelliği gösteriyordu ve kaba sığmadığı zaman da ne yapacaktır? Patlayacaktır. Evet, birincisi ne olacak? Genleşme. İkinci duruma bakalım, ikinci olaya. Yaz aylarında elektrik tellerinin boylarının uzaması. Bunun sebebi neydi? Genleşmeydi. Üçüncüye bakalım. Buzdolabına konulan kavanoz kapağının sıkışması. Arkadaşlar, anneleriniz belki evde salça yapıyorlardır. Eskiden çok yapılırdı bu. Salçaları ocakta pişirdikten sonra bu cam kavanozlara koyuyorlardı ve kapağını kapatıyorlardı. Daha sonra bunlar soğuduktan sonra ne oluyordu arkadaşlar? Kapağını açmak biraz zor oluyordu. Evet, bu kavanoz kapakları ne oluyordu? Zamanla büzülüyordu arkadaşlar. Açması ne oluyordu? Zorlaşıyordu. Bu olayın adı büzülme. Diğer olaya bakalım. Soğuk bir odaya konulan termometrenin gösterdiği değerin gittikçe azalması. Bu da yine büzülmeye örnek. Diğer olaya bakalım. Sıcak çay konulan çay bardağının aniden çatlaması. Bu genleşme ile ilgilidir. Diğer açıklamamıza bakalım. Diğer olayımıza. Tren raylarının arasındaki boşluğun artması. Boşluk artıyorsa yine büzülme vardır. Diğer olayımız sıcak havada gözlük camının düşmesi. Gözlük çerçevesi genleştikçe ne olacaktır arkadaşlar? İçindeki cam düşecektir. Burada genleşme var. Son olayımız soğuk betona bırakılan topun inmesi. Bu da nedir? Büzülme olayına örnektir. Evet, böylece ne yapmış olduk? D bölümünü de bitirmiş olduk. Hemen E bölümüne, çoktan seçmeli soruların olduğu bölüme geçelim. E bölümünde yine on iki tane sorumuz var. Soruları okuyup ne yapacağız? Doğru seçeneği işaretleyeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ısı ve sıcaklık kavramları yanlış kullanılmıştır? Bakalım, sıcak su soğuk suya ısı verir. Burada herhangi bir yanlışlık yok. B'ye bakalım. Hastanın vücut sıcaklığı otuz dokuz buçuk derece Celsius'a yükselmiş. Burada bir yanlışlık var mı? Yok. Uygun. C'ye bakalım. Isı alan cisimler genleşir. Burada da sıkıntı yok. Yarın İstanbul'da hava ısısının yirmi santigrat derece olacağı söyleniyor.
Bu doğru bir ifade midir? Burada ne olacak? Hava ısısı değil, ne olacak? Sıcaklık olması gerekiyor. Burada ısı ve sıcaklıkla ilgili yanlış bir kullanım söz konusu. O yüzden bizim aradığımız doğru cevap nedir? Birinci soruda D şıkkıdır. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi maddenin ayırt edici özelliklerinden biri değildir? Bakalım, donma noktası ayırt edici, kaynama sıcaklığı ayırt edici, erime noktası ayırt edici ama kütle arkadaşlar maddenin ölçülebilir özelliklerindendir. Ayırt edici özelliklerinden değildir. O yüzden ikinci soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz. Işık geçirgenliği farklı olan maddeler tabloda verilmiştir. Bakalım maddelerimize. Buzlu cam var, beton var, hava var, tahta var, pencere camı var ve yağlı kağıt var. Evet, bu maddeler içinden yarı saydam olanlar doğru tarandığı zaman tablonun yeni görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar, buzlu cama baktığımız zaman nedir? Yarı saydamdır. Beton nedir? Opaktır. Işığı hiçbir zaman geçirmez. Hava saydamdır. Tahta opaktır arkadaşlar. Pencere camı nedir? Saydamdır. Yağlı kağıt nedir? Yarı saydamdır. Evet, bize neyi soruyordu? Yarı saydamlar diyordu. Yarı saydamlar nerede? Birisi bu köşede, diğeri bu köşede. O zaman doğru cevap hangisidir? C şıkkıdır. Üçüncü soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki durumlardan hangisi süblimleşme olayına örnektir? Hemen bakalım. Kışın camların iç yüzeyinde su damlacıklarının oluşması. Bu nedir arkadaşlar? Yoğuşmaya örnektir. B'ye bakalım. Derin dondurucuya konulan suyun buza dönüşmesi. Bu donma ile ilgilidir. C'ye bakalım. Soğuk hava şartlarında arabaların camlarında meydana gelen buzlanma. Bu arkadaşlar kırağılaşma ile ilgilidir. D'ye bakalım. Naftalinin gaz haline dönüşmesi. Naftalin normalde nedir? Katı haldedir. Direkt gaz haline dönüşüyor. Burada ne vardır? Süblimleşme vardır. Bize süblimleşme olayına örnektir diyordu. Demek ki dördüncü soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde düzgün ve pürüzsüz yüzeye gönderilen ışının yansıma açısı en büyüktür? Arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Işınların gelme açısını ve yansıma açısını belirlerken nereden yararlanıyorduk? Arkadaşlar yüzeyin normalinden.
Evet, yüzeyin normalinden ne yapıyorduk? Işınların gelme açısını ve yansıma açısını ne yapıyorduk? Belirliyorduk. Burada baktığımız zaman arkadaşlar ışının gelme açısı ne kadarmış? otuz dereceymiş. Bunun yansıma açısı gene ne kadar olacaktır arkadaşlar? Işının gelme açısıyla yansıma açısı nedir? Birbirine eşittir. Burası otuzsa burası da ne olacaktır arkadaşlar? otuz derece olacaktır. Burada ne yapıyoruz? Hemen bir yüzeye dikme çiziyoruz. Hemen yüzeyin normalini buluyoruz. Arkadaşlar burası da nedir? Burayı tam ortadan böldüğümüz zaman burası yüz yirmi, altmış, altmış olacaktır arkadaşlar. Evet, gelme açısı altmış ise yansıma açısı da ne olacaktır? altmış derece olacaktır. Buraya bakalım. Arkadaşlar burada ise ışının yüzeyle yaptığı açıyı vermişler. Burası yirmi derece ise burası dik açıydı doksan derece. Burası yirmi ise doksan olması için burası ne olacaktır? Işığın gelme açısı yetmiş derece olacaktır. yetmiş derece açıyla geliyorsa arkadaşlar yetmiş derece açıyla da ne olacaktır? Yansıma yapacaktır. Hemen buraya bir dikme çiziyoruz yine yüzeyin normalini. Burası kırk derecedir. Yansıma açısı kırk ise gelme açısı da nedir arkadaşlar? kırk derecedir. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Işığın gelme açısı ne kadarsa yansıma açısı da o kadardır arkadaşlar. Gelme açısını belirlerken biz ne yapıyorduk? Işının, ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açıya bakıyorduk arkadaşlar. Gelme açısı bu. Gelme açısı demek ki neymiş arkadaşlar? Işının yüzeyin normali ile yaptığı açıya biz gelme açısı diyoruz. Yansıma açısı da işte ışının yüzeyin normali ile yaptığı açıya biz yansıma açısı diyorduk. Gelme açısıyla yansıma açısı her zaman nedir? Birbirine eşittir. Evet, şimdi gelme açılarını ve yansıma açılarını ne yaptık? Belirledik. Bize neyi soruyordu arkadaşlar? Işının diyor yansıma açısı en büyüktür. Baktığımız zaman A'da otuz dereceyle yansıyor. B'de altmış dereceyle yansıyor. D'ye baktığımız zaman kırk dereceyle yansıyor. C'ye baktığımız zaman arkadaşlar yetmiş dereceyle yansıma yapıyor. O zaman bizim burada aradığımız doğru cevap nedir arkadaşlar? C şıkkıdır. Evet, beşinci soruda aradığımız doğru cevap nedir? C şıkkıdır. Hemen altıncı sorumuza geçelim. altıncı sorumuz. Verilenlerden hangileri ısı alan maddelerin genleşmesine örnek olarak verilebilir? Genleşme ile ilgili bakalım. Kavanoz kapağının sıcak suda bekletildiğinde kolay açılması, bu genleşme ile ilgilidir. Tren raylarının kışın büzüşmesi, bu büzülme ile ilgilidir.
Evet, bu genleşme ile ilgili değildir. üçe bakalım. Yaz aylarında elektrik tellerinin boylarının uzaması. Bu da yine genleşme ile ilgilidir. bir ve üç olacak. bir ve üç A şıkkında. altıncı soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. Hemen yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde ısı alışverişi sırasında ısının akış yönü yanlış gösterilmiştir? Isının akış yönü nasıldı arkadaşlar? Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğruydu. Bakıyoruz elli dereceden yirmi beş dereceye, sıcaktan soğuğa doğru, burada doğrudur. yirmi dereceden on dereceye akış göstermiş. Yani sıcaktan soğuğa doğru. Burada da sıkıntı yok. Buraya bakalım arkadaşlar. beş dereceden eksi beş dereceye yine sıcaktan soğuğa doğru bir akış var. Doğrudur. Buraya bakalım. Eksi on dereceden eksi beş dereceye. Yani burada soğuktan sıcağa doğru bir akış var. Arkadaşlar neydi? Isı akışı her zaman sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. O yüzden burada yanlışlık yapılmıştır. Yedinci soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. Hemen sekizinci sorumuza geçelim. Isı ve sıcaklığa ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen özelliklerin gruplandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hemen bakalım verilenlere. Bir enerji türüdür. Bu ısıyla ilgilidir. Birimi kaloridir. Yine ısıyla ilgilidir. Termometre ile ölçülür. Bu sıcaklıkla ilgilidir. Bir maddeden diğerine aktarılabilir. Yine ısıdır. Çünkü sıcaklık bir maddeden diğerine hiçbir zaman aktarılmaz. Hemen bakalım. bir, iki, dört ısıyla ilgili olacak. bir, iki, dört ısıyla ilgili. üç sıcaklıkla ilgili. Evet. sekizinci soruda aradığımız doğru cevap nedir? D şıkkıdır. Hemen dokuzuncu sorumuza geçelim. Yukarıdakilerden kaç tanesi saydam maddedir? Cam kavanoz saydam maddedir. Porselen tabak. Arkadaşlar bu nedir? Opak bir maddedir. Asetat saydamdır. Su saydamdır. Bize zaten kaç tanesi saydamdır diyor. bir, iki, üç. üç tanesi saydamdır. Dokuzuncu soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Onuncu sorumuz. Ege ve Murat şekildeki içi boş borudan bakıyor. Fakat birbirlerini göremiyorlar. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet. Ege ile Murat ne yapıyor? Birbirine bakıyor ama birbirini göremiyor. Bunun sebebi nedir diye soruyor bize. Hemen şıklara bakalım. Işık dalgalar halinde yayılır. Hayır. Işık hiçbir zaman dalgalar halinde yayılmaz. Doğrusal olarak yayılır. Işık doğrular boyunca yayılır. Doğrudur. Borunun içi karanlıktır. İlgisi yok. Borunun çapı çok büyüktür. Bu da alakalı değil. Bizim aradığımız doğru cevap nedir? Işık doğrular boyunca yayılır. Evet.
Işık doğrular boyunca yayıldığı için de Ege ve Murat ne yapamaz? Birbirini göremez. onuncu soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Hemen on birinci sorumuza geçelim. Şekildeki düzenekte Ömer topu bir yönünde, Mustafa iki yönünde hareket ettiriyor. Buna göre Ömer ve Mustafa'nın hareketi sonucu gölgenin büyüklüğü nasıl değişir? Arkadaşlar biz topu bir yönünde hareket ettirirsek gölgenin boyu ne olur? Büyür. Çünkü biz cisimleri ışık kaynağına doğru yaklaştırdığımızda ne olur? Cisimlerin boyu uzar. İki yönünde arkadaşlar hareket ettirdiğimizde ne olur? Küçülür. Cismin ne olur? Küçülür. Evet, bir ne olacak? Büyür olacak. Büyük yazmışım. İki ne olacak? Küçülür. Evet, demek ki Ömer'in hareketi sonucu ne olur arkadaşlar? Gölge boyu büyür. Mustafa'nın hareketi sonucu ne olur? Küçülür. Büyür, küçülür. Büyür, küçülür hangi şıkta var? B şıkkında var. on birinci soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Hemen on ikinci ve son sorumuza geçelim. Kutuların içerisinde ışığı yansıtan cisimler vardır. Buna göre kutuların içerisindeki cisimler aşağıdakilerden hangileri olabilir? Arkadaşlar burada ne var? Dağınık yansıma var. Burada ise düzgün yansıma var. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar tahta, tahtalar ne yapar? Dağınık yansıma yapar. Cam ise arkadaşlar ne olur? Düzgün yansıma yapar. Şimdi bizim aradığımız doğru cevaplar ne olacak? B veya C şıkkı olacak arkadaşlar. Daha sonra ne var? Düzgün yansıma. Düzgün yansımaya baktığımız zaman arkadaşlar kumaş hiçbir zaman düzgün yansıma yapmaz. Ne olur? Dağınık yansıma yapar. Düzlem ayna ise düzgün yansıma yapar. Evet, bizim cevabımız ne olacaktı zaten? Dağınık yansıma, düzgün yansıma. Demek ki doğru cevabımız neymiş? B şıkkıymış. Tahta dağınık yansıma yapar. Düzlem ayna ise düzgün yansıma yapar. on ikinci soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Evet, bu sorumuzla beraber beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışmamız burada sona erdi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum. Başka bir eğitici videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.